Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu güzel yazmamı üzerine çok güzel bir model yapılışını size anlatacağım. Modelimi başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Modelimi yapılışına geçiyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimi alt kısmını yapacağım. Devam ediyorum. Şimdi bir tane zürafa yapacağım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Şimdi iki tane minik pırpır yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı yapıyorum. Son zürafamı da yaptım. Tekrar aşağı geleceğim. Bir tane zürafa bırakacağım aralarında. İkinci zürafamı düğümü atıyorum. Devam ediyorum. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Zürafamı yaptım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Tekrar iki tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı yapıyorum. Son zürafamı da yaptım. Tekrar aşağı geleceğim. Bir tane zürafa bırakacağım. İkinci zürafamı düğümü atıyorum. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, modelimi aralarında toplam altı tane badem yaptım. Tekrar zürafa yapacağım.
Devam ediyorum. Toplam on bir tane zürafa yapacağım. on bir tane zürafamı yaptım. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Tekrar bir iki tane pırpır yapacağım. İki tane pırpırımı yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Pırpırın tepesine zürafa yapacağım. Tekrar aşağı iniyorum. Evet hanımlar, modelimi alt kısmı bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, modelimi alt kısmını tamamladım. Şimdi yeşil rengimle devam ediyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. dört tane zürafa bırakacağım. beşinci zürafamı düğümüme atıyorum. Evet hanımlar, düğümü attım. Şimdi bir tane yuva yapacağım. Bir tane zürafa bırakacağım. Aralarında iki tane zürafa. Pardon, ikinci zürafamı ipimi sabitleyeceğim. Tekrar başa dönüyorum. Aynı yuvanın içine bir tane, iki tane pırpır yapacağım. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi bir tane artırma yapacağım. Evet hanımlar, artırmamı yaptım. Tekrar zürafa yapacağım.
Aynı zürafanın içine tekrar bir tane artırma yapacağım. Son artırmamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Evet hanımlar, son artırmamı yapıyorum. Son artırmamı da yaptım. Tekrar zürafa yapacağım. Tekrar bir tane artırma yapacağım. Tekrar başa dönüyorum. Evet hanımlar, bu sırada artırma yapmayacağım. Modelimi eksilteceğim. Sayımız bir olana kadar devam ediyorum. Son zürafamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Devam ediyorum. Evet hanımlar, son zürafamı yapıyorum. Son zürafamı da yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, birinci bademimi tamamladım. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. Evet hanımlar, ipimi sabitledim. Şimdi bir tane minik pırpır yapacağım. Tekrar pırpırımın tepesine çıkacağım. Pırpırın tepesine tekrar bir tane pırpır yapacağım.
Devam ediyorum. Tekrar yukarı çıkacağım. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, toplam üç tane pırpır yaptım. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı biraz büyük yapacağım. Tekrar aşağı iniyorum. Pırpırlarım batarak aşağı geleceğim. Evet hanımlar, devam ediyorum. Tekrar iki tane minik zürafa yapacağım. Pardon, iki tane minik pırpır yapacağım. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi bir tane artırma yapacağım. Artırmamı yaptım. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, bademlerimi de tamamladım. Şimdi nar çiçek rengimle devam ediyorum. Baştaki pırpırı düğümüme atıyorum. Düğümümü attım. Şimdi iki tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi bir tane artırma yapacağım.
Artırmamı yaptım. Tekrar zürafa yapacağım. Tekrar bir tane artırma yapacağım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar bir tane artırma yapacağım. Artırmamı yaptım. Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son artırmamı yapıyorum. Son artırmamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Evet hanımlar, bu sırada artırma yapmayacağım. Tekrar zürafa yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Tekrar zürafa yapıp aşağı iniyorum. Devam ediyorum. Tekrar iki tane zürafa yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi bir tane artırma yapacağım. Evet hanımlar, artırmamı yaptım. Tekrar zürafa yapacağım.
Tekrar bir tane artırma yapacağım. Tekrar başa dönüyorum. Evet hanımlar, son artırmamı yapıyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Tekrar bir tane artırma yapacağım. Evet hanımlar, son artırmamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Bu sırada artırma yapmayacağım. Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Evet hanımlar, çiçeğimi tamamladım. Tekrar mavi rengimle devam ediyorum. Baştaki pırpırı düğümü atıyorum. Evet hanımlar, şimdi iki tane ipimi iki kere doluyorum. Tekrar bir tane düğüm atacağım. Evet hanımlar, düğümü attım. Şimdi ipimi kesiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim.
Devam ediyorum. Diğer bademimi geçiyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Tekrar iki tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Modelimi tamamlayıp bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdi kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi modelimin fiyat kısmına geçiyorum. Bu modeli yapsaydım sekiz yüz T L'lerde yapardım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.